Yapay zeka savaş meydanlarına iniyor. Artık insansız tanklar da savaşa katılacak. DARPA uzun bir süredir off-road otonom araçlar üzerinde çalışıyor. Şimdi ise savaşlar için insansız bir tank geliştiriyor. 12 ton ağırlığında ve 6 metre uzunluğundaki bu tank test aşamalarını başarıyla gerçekleştirdi. Razor programıyla hazırlanan Offroad, Teksas'taki 24 kilometre karelik arazide ilk performansını gösterdi. Bu esnada tank 48 kilometreden fazla bir alanı insansız modda geçti. Ayrıca bu insansız tank, otonom kontrol, sensör veri setlerinin toplanması, hareketlilik değerlendirmesi ve operasyonların geliştirilmesi gibi çeşitli denemeleri de başarıyla tamamladı. Uzmanlara göre insansız tankın kullanımı gelecekte Amerika Birleşik Devletleri'nin insansız kara savaş aracı gibi olabilir. Bu tank algılama teknolojisiyle donatılabilir, mayın ve IED'leri etkisiz hale getirme cihazı olarak kullanılabilir ve hatta top veya javelin fırlatıcı ile silahlandırılabilir. Ve tüm bunların insansız yapıldığını düşünebiliyor musunuz? Razor programı 6 ay sonra bir saha testi daha planlıyor. Bu testler başarıyla tamamlanırsa yakın bir gelecekte insansız tankların savaş alanına çıkacağını söylemek mümkün. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu insanlar için olumlu bir gelişme mi yoksa olumsuz mu? Tıpkı makineli savaş araçlarının çıkmasıyla savaşların artması gibi. Ben Kadir Tezcan. Bu tür içeriklerin devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.